Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber Süper Ayı oynuyoruz. Ha. Süper Ayı oynuyoruz. Ben Backrooms'a mı gitsem? Şimdi Backrooms'a gideceğim. Backrooms'a gitmek için şöyle bir şey olur. Backrooms'a gideceğim de. Heh, tamam. Bak Backrooms böyle mi giriliyordu? Yok, böyle gidilmiyormuş. Backrooms'a başka bir zaman gireriz. Hop. Boom. Hadi. Şimdi çöle gideceğiz. Ya oyunu mu bitirsem lan? Ya da ben oyunu bitireyim. İlk önce oyunu bitireyim, sonra çöle gireyim işte. Heh, tamam. Ha, ben burayı açtım arkadaşlar. Siz yokken. Buradan çok düşersek de Backrooms'a gidiyoruz. Wow. Ve evet. Biri kovan. Kovan ne ya? Kovan ne be? Gireyim bari. Bu ne, mor bal kovanı mı? Vazgeç, ben bunu şimdi gitmeyeceğim. Aa! Ya. Ne mor bal falan da. Bu ne? Buraya adamlar gelmiş. Neyse hadi. Oyunu da bitirdim. O oyunu bitirme yeri miydi bilmiyorum. Baba yorumlara yazın. üç, iki, bir, sıfır. Ay üç, iki, bir, sıfır. Git bakalım. Oh my god. Ne böyle bu da çorabı ota o o o o. Tamam, anladım abi. Ben altın araba arkadaşlar, benim şansım çok fazla, size göstereyim mi şimdi? Benim şansım çok fena. Kadir kuzenim bile yani dur burada. Kadir kuzenim bile yani çok şaşırdı. Hiç kıskandı bile. Ay bu değil. Arkadaşlar bu da değil. Ben burada şansım benim şansım değil. Bakın ben altın araba çıkaracağım. Ben altın araba en iyi. Altın motor. Arkadaşlar altın motor. Ay, altın motor çıktığında görüşürüz. Arkadaşlar altın motor çıkmıyor. O yüzden ben şu arabayla devam edeceğim. Allah.
Nereye gidiyor? Yok yok yok. Aa, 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 aa. Allah çok iyi sürüyorum arkadaşlar, değil mi? Çok iyi sürüyorum, evet çok iyi sürüyorum. Çok güzel sürüyorum arkadaşlar. Arabayı çok güzel sür. Al, ama o neydi lan? Neyse. Lan araba çarpınca hasar mı veriyormuş? Abicim ben size, ben size direkt göbek saldırısıyla vuracağım. Hadi gelin. Yerlere yoksa yok, hiç uğraşmayacağım onunla. Evet arabam motor. Arabam geçiyor. Seviyor bir diskale maçıyor. Ne? Şu yukarıda bir tane anahtar var. O anahtarı mı kurtarsam mı lan şu veleti? Hua! Çık. Tamam evet şimdi şuradaki veleti kurtaracağım. O veleti kurtarmak için şuraya yapmam lazım. Ben, ben parkurları iyi yaparım. Allah. Burada bir tane mi? Yok, iki tane varmış tam. Oğlum bu ne, başım döndü. Kaç kilometre ötedeyiz biz? Lan! Oğlum. Bak gıcık ediyorlar ya. Diskopati disko. Dur bir dakika. Evet tamam çıktım. Eh, tamam. Ne yapacağım? Burada. Evet. Bismillah. Hangi... Oğlum çıkamıyorum da. La çıkamıyorum bir de. Hangi... Şuradan gideyim, burası ve benim en sevdiğim yön. Burada anahtar. Evet anahtar burada. Bir ilk önce altınları toplayalım. Bana çok lazım. Pişu. Nerede benim anahtarımı? Ta tamam Chucky tutuyor benim anahtarımı. Evet. Ay, ay, ayı köyüne geri dönmeyeceğim. Ben ayrı ayı köyüne gitmek için niye para veriyorum? Ben buraya geldim kendi isteğimle zaten. Neyse görüşürüz. Arabamı ver bana. Arabamı verin lan. Hı, tamam.
Disco pati disco. Orada bir tane daha ayı kurtar. Çık şuradan. Oradaki ayıyı kurtaracağım ben. Burada bir tane ayı var. Timsah can. Biz burada eşyaya dönüştüğümüzde bunlar bizi fark etmiyor. Biz burada eşyaya dönüştüğümüzde bunlar bizi görmüyor galiba. Heh tamam. Zıpladığımızda da mı görmüyoruz abi? Kör. Kör Mahmut. Saldırmıyor. Ananı. Ananı. Abi ben o anahtarı nasıl alacağım oradan? Onun için tabii ki de gemi gerekiyor. O yüzden ben gemiyi alacağım. Ya keşke hızlı koşabilseydik ya. Abicim ben buraya on bin kere bir çözeceğim ya. Neyse. Burada ben burada nasıl? Burada yol olması lazım. Burada yol olması lazım. Abi kandırıldık be. Ay yol nerede o? Burada yol olması. Burada bir tane şalter var galiba. Şalter nerede? Ama şalter yok. Şalter var ama yok. Biz de sanki şuradan böyle çıkmasını bir çıkılmıyor. Ya benim kuzenim burada nasıl çıktı? Oğlum Kadir sen buradan nasıl çıktın? Şalter nerede? He burada bir tane kule varmış. Oradan çıkmıştı da. Oğlum Spiderman misin? Nasıl çıkacağız biz buradan? Arkadaşlar şalter nerede? Evet orada bir tane şalter var da ben oraya nasıl yetişeceğim? Motorla mı gidiyoruz acaba? Motorla git. Bu ne? Bu ne alaka arkadaş? Motor mu? Ya ben motor istemiyorum. Bana şey verin. Ben buradan nasıl çıkacağım? Bana, bana bir tane şalter verin. Orayı açacak. Altın var. Bir sürü altın var lan orada. Neyse. Abicim ben buradan havai fişek patlatmak istiyorum Minecraft gibi. Ya ben nasıl çıkacağım yukarı? Neyse yukarı çıkmayı daha sonra buluruz. Sırada Selam çatık kodum kodumun eşekleri. Siz buradan gelemezsiniz. Kıskanın, siz buradan gelemezsiniz. Bu ne? Adam heykeli var. Ne heykeli lan bu? Ben bunu itemez miyim? İtilmiyor. Ben Java sürümünde mi oluyor lan sadece? Bedrock, Bedrock'ta diyor. Oğlum ben. Aman. Evet işte. Hadi kake. Senin için ben ne kurtarmam lazım? altmış bin tane anahtar mı kurtarmam lazım? <gasps> Abiciğim ben anahtarı nereden bulacağım? Havalı Mahmut, ben anahtarı nereden bulacağım? Selam. Pigme, pigme, Arap çocuk, araba ne ya? Evet, gidiyorum. Selamünaleyküm gençler, burada biri var mı? Yatak var. Piş. Neyse boşver. Abicim siz bu evde nasıl yaşıyorsunuz? Kalorifer on bin tane var sanki. Çok sıcak. Bakayım buradan yukarı çıkacağız. Hayır. Oyunun kurallarını biraz ihlal edelim. Buraya biz göbek saldırısı falan yapsak. Ah! Anahtar buldum bir tane ama kimin anahtarı olduğunu bir emin değilim. Haydar senin anahtarın mı? Casus senin anahtarın mı? Heh, tamam. Sürdür. Ananı. Reklam geldi. Reklam geldi arkadaşlar. Özür, özür dilerim. Hadi. Bak hayır doğru. Neyse hadi. <laughs> Evet neyse. O adamı kurtardı. Bir dakika lan, ben süper ayıda internet gerek yok ki. Oğlum internetsiz de fena kasıyormuş he. Evet abicim. Başka anahtar var mı abicim? Ben bir tane kule vardı. Bir de böyle bir... He şurası. Bak orada da bir tane ayı görebiliyorum. Siyahi bir tane ayı görüyorum. Bu bur burada neden şey yere su böyle kum kum ayısı yok? Kum ayısı ne ki?
Selam. Selam Hat Hatay dürüm çok. İmparator. Ne imparatoru? Halay çatan imparatorumuz. Ne? Oyunun biraz kurallarını ihlal. Oyunu baga soktum. Oyunu baga soktum. Abicim oyunu baga soktum. Oğlum. İki tane ayım çalayız. Hı. Ya. İşte sizi öldürmek istemişimdir hep zaten. Oğlum ben saldıramıyorum ki. Saldıramıyorum ki.
Bakalım İngilizcen ne durumda?
Lan ben şey yapmıyorum ki.
Eğer sorularıma doğru yanıt verirsen benden bir yemek hediyesi alacaksın.
Vuramıyorum ki, hile var. Ben vuramıyorum onlara. Ya sen de bir sus Allah'ım.
Önce basit bir soru ile başlayalım. İngilizce'de kedi nasıl söylenir?
Git.
Seni duyamıyorum. Ah tabii, bu sadece bir video. Seni duyabilmem ve anlayabilmem için uygulamayı açman gerekir.
Eh tamam. Sen bir göbek saldırısıyla vurdum. Üstünde zıpladığımızda da hasar veriyoruz çünkü üst kum olduğu için dökülüyorlar. Yani hep siz şimdi bunu buraya koydunuz. Bu benim ne işime yarayacak tam olarak? Heh. Bak çakal haine bak sen. Çakal hain. Evet şimdi şimdi benim ne yapmam gerekiyor? Geri şuraya geleceğim galiba. Hı. Bravo halayı. Harmoni. Harmonios. Piramite mi giysem? İyi acaba piramite mi giysem? Piramidin en tepesine çıkacağım.
Enayi canavarlar. <gasps> Altın. Ben de altınım o yüzden. Bu ne, noh mu çekiyor? Bu ne lan? Orada bir tane yer var. Oraya gideyim bir de. Çok merak ettim orayı. Şöyle bir şey. Bunlar niye bize saldırıyor? Am. Bu ne? Bunlar niye bize saldırıyor amık? Neyse. Burada benim ne yapmam lazım? Anahtar yok. Anahtarı şu koca tepelerin anahtar şu gizli bölme mi var? Ben mi bilmiyorum. Hiç. E, hazır gelmişken şuraya. Ha tamam. Anahtar şurada galiba. Ben buraları boşu boşuna gel. Şunun tepesi var mı ki? Bak bence tepesindedir. Anahtar. Ne şalter? Şalter atmış. Ha, orada mı? Nerede? Şurası. Biri daha, bir tane daha mı var? Tamam, onlar zaten buraya gelemezdir. Biraz oyun kurallarını ihlal ettim gibi sanki. Aha, anahtar. Şunu burada lazım. Ben buraya bir daha hayatım ömrümde gelemem. Bu ne, Alex'in mı bunun adı? Ben de köyüne geri döneceğim abi beraber. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ama ilk önce ben şu, kaç tane ayı topladığıma bakacağım. Kaç tane ayı topladığımız yazmıyor galiba. Maka kutu açayım ben de. Hmm. Bası o çakı yüzüne edeyim ben. Bu ne lan? Bir tane daha açayım. Burada güzel bir şey çıksın. Bu güzel, tamam, ben bunu alacağım. Tamam. Bunu kullanacağım. Nasıl kullanıyor? Evet. Bu ne ya? Çok kötü durdu ama yine de olsun. Şaklaban adam. Bu ne?
Siz tepede zıplayabiliyor muyuz? Zıplayamıyoruz çünkü oradan çıkmıyor. Ne yap, sen ne yapıyorsun? V R gözlüğü falan. Alabilir miyim V R gözlüğü? Öyle bir şey ya. Hayır seni. Bak ben sana konuşmayacağım. Sadece şu, şuna vuracağım. Ben sadece şuna vuracağım. Neyse aman. Görüşürüz. Düz düz düz. Ama dur her şeyi böyle zıplarken yapabiliyoruz. Görüşürüz. Göz düz düz.